Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız 2015 model Range Rover Vogue. Görmüş olduğunuz gibi araçta orijinal multimedya sistemi, multimedya ekranı mevcut. Biz bu aracın orijinal sistemine ek olarak modül aracılığıyla kablosuz Apple CarPlay, Android Auto ve USB üzerinden video izleme uygulamasını yaptık. Bunu bir modül aracılığıyla yaptık. Şimdi ben sizlere bu videoyu modülün nasıl çalıştığını göstermek için çekiyorum. Öncelikle şöyle bir yaklaştırayım. Görmüş olduğunuz gibi aracın orijinal ekranı şu anda üzerinde. FM'e basıyorum. FM'den <clears throat> müziğim kısmına kaynak seçeceğiz. Kaynaktan AUX seçili. Tekrardan Home butonuna tıklıyorum ve sağ alttaki kutucuğa basıyorum. Önce burada navigasyon vardı. CarPlay modülünü uyguladığımız için navigasyonu devre dışı bıraktık. Navigasyona bastım ve şu anda kablosuz CarPlay modülünün arayüzüne girdik. Görmüş olduğunuz gibi müzik, CarPlay, Android Auto ve ekran yansıtma da mevcut bu araçta. Daha doğrusu modülde ekran yansıtma da mevcut. CarPlay'imiz bağlı, telefondan kablosuz olarak bağlı. Görmüş olduğunuz gibi aracın orijinal ekranında kablosuz olarak Apple CarPlay'i kullanabiliyorsunuz. Zaten daha önceki videolarımızda da tekraren CarPlay'in nasıl çalıştığını, neye işe yaradığını, ne anlama geldiğini ifade etmiştik tekrar tekrar. Tekrardan nasıl çalıştığını göstermek için buna ihtiyaç hissetmiyoruz. Ama sadece göstermek istediğim aracın orijinal sistemi, orijinal ekranı ve orijinal ekranında kablosuz CarPlay'i aktif ettiğimiz. Gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.